Depolama alanı yükseltemedim galiba, değil mi?
Hepinize merhaba bir gün saate.
Daha yükseltisi olduğu için şey yapamadım.
Aa, yeni bir şey çıktı arkadaşlar.
Üretimi hızlandıramadım.
Bugün saatte bu oyunun size çok güzel bir şey yapacağım.
Burada, marketler burada,
Bu oyunda çok güzel bir oyun bu arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Böyle pamuk falan suluyorsunuz falan olacak.
520 tane de ekmek üretmeye çalışıyor.
İşte bu oyunda, ama bu oyunda size güzelce tanıtmaya çalışacağım bu oyunu.
Oduna Devasa bir süreç oldu.
Bakın, bakın burada demirci var.
Ahmet Hakan'ın muhteşem hoş geldin.
Bakın burada demir öğretiyor.
Her yerde kıyafet var deli gibi
Üretiyor. Öyle bir şeyler var arkadaşlar. Bakın böyle.
Müzik piyasası enfes. Vodka içki fabrikası.
Şimdi arkadaşlar bu da 100 tane taş ve 32 tane odun.
Bekle yani daha ne yapacağımı bilmiyorum. Vodka içki fabrikası biraz beklesin.
Evet. Onu hemen alacağım şimdi.
Çarklar burada depolama galiba.
Şimdi oduma gidiyorum ben.
Buradan burası geçer mi?
Oduma.
Getir getir.
Onu oduma böyle de hızlıca gidebilirsiniz Mito'yla.
Oraya değil, yürü getir.
İşte bakın bundan da para bakın. Ki yukarıdaki paralarımız artıyor.
Şuraları doldu.
Burada Allah. Odumumuzu aldık. Biz kaç tane aldık?
Tamam, tamam.
Biz 10 tane aldık.
Tamam, 500 çömlekle beraber usta çömlek üretimine de geçiş yaptı.
10 tane.
Usta çömlekçi sayesinde çömlekçi bölüm kazandı.
10 taneye 10 taneyi de götürüyoruz arkadaşlar.
Ama bunu diyor sadece başkente koyabilir. Ticari şirketler için bir tane yer kurduyduk.
Oo, bu araba çok güzel.
O ne alemde? Bir tane ticari şirket lazım oldu.
Baksana araba ne için odunla taşıyor.
Arşivlere şirket yönetim kartını koy buraya.
Selamünaleyküm.
Zencefiller Zencefilleri kaçıyorlar.
Aleyküm selam.
Ben bir hava şenliğini kaçıracağım da. Yapamıyorum ya.
Aslında taş da mı varmış onun?
Lan 800-900 tane şey ne?
Şimdi taş toplayacağız arkadaşlar.
Ceset gibi param var.
Çünkü ilk önce taş toplayalım, ondan sonra odun toplayalım.
Kömür hiç çıkamadı abi. Nereden bu kadar çok param var?
Daha mantıklı bir fikir arkadaşlar.
Abi kömür al.
Demirciyi yapacağız.
Kömür getir
Ondan sonra yeni arabalar falan alacağız ondan sonra.
Bir de kömürle ticaret yapma yeri vardı galiba. Ticaret limanı.
Bundan kaç tane alıyoruz? Evet, bundan da 10 tane. Peki bir daha desem.
Ticaret limanı da kur şuraya. Şuraya bir yere. Birileri Allah tekrardan ya.
Yok, alamıyoruz, alamıyoruz. Bir daha alamıyoruz. Arabamızın gücü bu kadar. İşte bakın.
Şuraya bir tane ticaret limanı kur.
İşte bakın suya giriyorsun ya. Aa, bakın motor sulanıyordan denize girmiyor çok saniye.
Param olunca bundan böyle alışveriş yap.
Aslında derinlere gitmeyin.
Ticaret merkezlerine mümkün mertebe odundan olanı
Derinlerde çok saniye durarsa arabanızın motoru bozuluyor. Bir tane yerine ışınlıyor sizi. Ve bir tane yer şey çıktı, tam yerine götürüyor sizi.
süper lan. Ticaret şirketi.
Otomatik para veriyor.
Arkadaşlar bir
Sen yeter.
tane taş var ama.
Bir pazar yeri de yukarı kuralım.
11.
Çünkü yukarıda da bir ev girebiliriz yani. Yukarıda hem burada, hem yukarıda hem burada.
Allah bana kaymaya başladı ama ya.
Buraya bir pazar yeri kuralım hızlıca. Bir tane de üst tarafı keşfedebiliriz artık.
Allah, arabanın kapısı açıldı.
Allah rızası için çocuğun birini
Arkadaşlar arabanın kapısı açıkken gidiyor ama.
Adamlar seviyor yani ya.
Lan taşçı orada kaldı galiba.
İnternet kurmayı benzemez. Gerek yok ya.
Nerede kaldı o taşı?
Sivri mübarek. Sivri değil, kara sinek lan mübarek.
Evet, daha var yol.
Biraz dangalak bir kara sinek.
Abi tamir ettim.
Sürekli ağzının ortasına
Çünkü kap açığı düşeriz.
odun sokuyor.
Aa burada bir tane traktör varmış. Burada da bir tane traktör varmış.
Bekle.
Şurada da falan traktör olması lazım ama.
Sonra bir ticaretten,
Neyse.
ihtiyaçlar değil de lüksten 1020 olmuş.
Arkadaşlar bakın buradaki, bakın bundan işaret ederseniz şey oluyor.
320 kıyafet var. Hayatımın karşılığında bir odun al.
O işaret ediyorsunuz ve şöyle ve şeyiniz bitiyor yani, bir şey bitiyor.
Allah'ım şükür. Yaptığımız kıyafetler işe yarıyor.
Ne o taşı nerede? Taşın yerini unuttum. Şuradan bir bakayım.
Burayı da fulle. Ne oldu ticaret kapasitemiz? 480.
Bir bakayım.
Peki 480'e bir tur daha lüksten şöyle. Ay. XO arkadaşlar, hepinize merhaba karşınıza. O neydi öyle ya?
Tamam arkadaşlar.
Tamam, hadi geçelim. Bugün dünyadaki en garip ve acayip oyun oynuyoruz.
Gördüm. Haritayı böyle bu kadar büyük bir harita. Ama araba gitmiyor. Ha.
Aman
Oh oh 5 lira 5 lira 5 lira. Yupi yupi yu yu yupi. Yupi yupi yu yu yupi. Al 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 al. Ah. Al al dur dur dur. Abi sen bir dur. O ses çıkıyor arabadan. Tıt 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 diye ses çıkıyor. Oha! 30 para. Be. Aa, bir yapı. Bir yapı lazım bana. Ya of ya, bir yapı istiyordum ben. Orada bir yapı varmış ya. Bu da bir yapı varmış. Of ya, bir yapı istiyordum ben. Bir yapı alamadık. Keşke bir yapı da olsa.
Of ya, bir yapı yok. Arkadaşlar yine reklam çıktı gördüğünüz gibi. Ama bir yapı çıkmadı.
Ne? Ne?
Ne diyorsun yani?
Ne?
Ya sus.
Ne?
Allah yepler. Ben mobileye basamıyorum. Evet. Arkadaşlar.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Yolcular. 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 Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Sen daha tamir yaptım. Oo, para bol, para bol. Biraz bir yapı bulmaya çalışacağım. Aa, bir tane daha, bir tane daha. Şimdi bunu da alın. Bakın da bir yapı var mı? Ya bir yapı yok ama araba var. <gasps> 100.000 TL mi?
<laughs> Yeah, boy.
Onun tadı hadi. Ama bu ne ya? 100.000 TL lazım. 100.000 TL buldu. Ama çok kötü bu 100.000 TL. 100.000 TL kötü diyorum ya. Araba. Arabayı alamıyor zaten. Arabayı tek hayatta alamıyor. Neyse. Aha. Aldım. Bakacağım. 70 alırım ben. Oo, para. Abi VIP. Abi VIP ve araba. Ama almayacağım. Ya bak bütün paramı. Ay senin götüne. Param azaldı. Ne oldu şimdi? Komik mi oldu? Arkadaşlar buradan bir gemi alacağım ben. Peki bu gemi. Şimdi buna bakın. Bu 15 milyon 100 bin. İyi akşamlar abi, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Abla, sana da var. Oo. Peki bir tane güzel arabadan ekleyeyim. Bir tane böyle dev arabadan ekleyeyim.
Oyunda pingi çıksa da serin kalanlara.
Bundan ekleyeceğim.
Nice. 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 Nice.
Tesco, tesco, arkadaşlar. Şimdi pizo pizo. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam kafayı sıyırmış. Ah be. 2300 bin mi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuna bir tane kanca attım. Aa! Yolcular. Lan beni nereye götürüyorsun? Nereye? Lan beni nereye götürüyorsun? Tam tam landı landı landı. Şimdi bunu kurtarmaya gidiyorum. Ya sen şöyle gidelim.
No, no, no.
Arkadaşlar şu an bu adamı kurtarmaya çalışıyorum.
Aa, para verdi bize. Borç para. Hello. 70 bin mi? İyi akşamlar abi, iyi akşamlar. VIP. Ama VIP değilmiş.
Bana ne amına koyayım?
Ödül. Tamam. Aha. Bu ne ya?
Bana ne amına koyayım?
Kardeş. Oh! Kardeşim, kardeşim, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Allah. Ne yapıyorsun kardeş? Lan dur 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 dur. Arabanın motorunu kırdın. Şimdi arkadaşlar taş yapmaya devam edin. Allah. Lan ne yapıyorsun kardeş? Tablet üstünde ayağı sen oynuyorsun. Sana traktör diyor. Allah bin belan. Lan kaymıyor. Allah bin belanı versin kaymıyor. Hadi baş kaza uçalım, baş kaza. Uçuyoruz. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kafanı sok. Şu parayı da alacağım arkadaşım. Bir tanesini al. İki tanesini aldım, yok. Bir tanesi aldım, ikiye verdim. Bakın o bir mi iki mi? Birisi iki tane almışım. Ne yapıyorsun kardeş? Bunu, evet iki iki bu. Şimdi şuradan. O mis mis. Para verdi. Hala abi yüzde.
Bekle bekle. Allah. Yanlışlıkla mobilya bas. İstemiyorum dedim, aya bastırıyorum bana. Lan ne yapıyorsun kardeş? Lan bak yine kapam kırılmış. Yallah. <laughs> Şöyle yallah. Ya bu sütüm. Lan ne oldu? Lan ağaç yıkıldı. Ağacı düzeltmemiz lazım. Evet, ağacı düzeltemedik. Ağaç yolu kalacak mı yazık? Şunu bir bırak. Açıklayacak oldu tabletim. Şimdi kafamız ayaklık şey için ulaşamam para için. 60. 60 geldi. O 40 oldu. Kaçırsın? O yeter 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 yeter.
Güzel.
Poyraz.
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bir duralım. Şurada bir duracağım. Benzin bitti. Allah arkadaşlar. Şimdi bu görevi de yapacağız. Lan sen nereye gidiyorsun?
Dani kaleye baktın Dani, ne yaptın Dani?
Allah. Arkadaşlar bu da bitiriyorum videoyu. Be görüşürüz. Be. Bay bay.